Ama sen o son yaza hiç misafir olmadın. Büyümedin adımlarını sayarken bostanlar arasında. Kısık sesli, hayattan alımını almış o yaşlı kadın seslemedi seni hiç akşamın reyhan kokulu pembeliğinde. Bulutları öpen o kumral güzeline, saçlarında yıldızlar sayrışan ihtirasa sırılsıklam aşık olmadın, şiir yazmadın daha alfabeyi sökmeden. Sen hiç yürümedin hasat sonrası talana boyun eğen soluk ekinler arasında. Dönüp arkanı bakmadın itemlerine çatlayan eski toprakların. Taahhütler ah taahhütler, ezer geçerdi sabahın süt kokulu uyku sersemliğini. Hatırlaman, anlaman zor, olmadığın için o masalın yanlış koyulmuş virgülü bile. O olmak için maviye bürünmeyi, solanlara yenileri için gülümsemeyi, seçmediğin için tam da oradayken olamazsın dış kapının dışından geçeni bile.